Her akşam teravih namazından sonra yapılan etkinlikler devam ediyor. Dün gece sevenleriyle bir araya gelen sanatçı Ömer Karaoğlu söylediği eserlerle dinleyicilerine doyumsuz bir gece yaşattı.
Dün gece, gece söyledi olacak olanı. Dün gece, gece ile söyleştim yine de. Dün gece, gece söyledi olacak olanı. Dedi bak,
Gerçekleşen geceye birçok vatandaş katıldı. Ömer Karaoğlu'nun söylediği birbirinden güzel eserlere vatandaşlar da eşlik etti.
dedi ah, dedi eyvah, bize dön. Dün gece, gece söyledi olacak olanı. Dün gece, gece ile söyleştim yine de. Dün gece. Efendimiz Aleyhisselam'ın ashabından Hazreti